Oyuncunun Dünyası kanalına herkese merhabalar. Ben Erdem. Bugün sizlerle birlikte değişik oyun çekiyoruz. Kafa topu online. Başlamak için dokunun diyor. Başlayalım. Gene beş dakika olacak biliyorsunuz. Ödülü alalım. Tıt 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 tıt. Bu oyunu biliyorsunuz. Ee, Türk yapımı oyundu bu. Ne oluyor ya? Ya sezon bitti. <gasps> Xbox veriyor. Yok artık. Abi Xbox da fazla değil mi yani? Biz gene sezon oynayalım. Para yok, para yok. Türk Arda Turan Arda. Ben rakip değil Türk. Aa, ben iyi iki tane seçtim. Aha, o da iki tane seçmiş. Allah uyumlaştırdı. Kasabilir. Kasab Oha! Dakika bir gol bir. Kasarken daha iyi oynuyorum. Oh, salaksın salaksın. Aha mal. Yemin ederim değil. Akıllı. Sen akıllı çocuksun. Sen akıllı. Ama abicim. Evlatcım. Gol. Bak şimdi en güzelinden. Huh. Abi ben ama özel gücümü kullanmak istiyordum. Özel gücümü kullanmak. Oha kullandım. Vurdu gol oldu. Vurdu gol oldu. Vurdu vurdu. Arda Arda Arda. İndirdi kafa. Erdem Erdem. Benim adım. Benimle oynamak istiyorsanız arkadaşlar La Erdem yazıp La'yı niye ben bilmiyorum. Neden ben de bilmiyorum ama La koymak istedim. Çünkü ismi, isimler hep doluydu yani. La koydum oldu. La Erdem yazıp bana istek gönderip kabul edeceğim ve online video da çekebiliriz yani sizinlerle birlikte. Oh, aman tanrım. Oh, oh. Yemin ederim fake. üç sıfır yenil üç beş beş üç yeniliyorum. iki sıfır yani. Abiniz George. Talk life. Talk life. Ve kazan yenilen.
Adam bana talk life yapıyor. Şu adam. Gel rövanşa var mısın ne? Bebe valla bebe bu. Sen salaksın. Sen salaksın. Bak kaç T L'miz kaldı. Paralarımız gidiyor. Paralar gidiyor. Hmm. Şimdi. Tok. Bunların üçü ben favori, favorim. Eh. Tabii ki de favorim. Tabii favorim. Onlar benim favorim. Yok artık. Facisiyle kazıyor. Oo doksan o. Oo. Smoke weed every day. No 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 no. Oh, oh, oh. Gel buraya. No no. Smoke weed every day. Ho ho. Oh, oh. Budur. Hah. Hah, benim internetim mi? Ne demek? Benim internetim. Tok. Oo, fail. Smoke weed every day. Yeter ha. Yeter ha. Yeter ama. Sıfırda yeniliyorum. Şaka. Ya bu, bu nasıl gol olmaz? Abi F M S'ye bak. Ne M S? F B S. F B S ne ya? F B F B S'yi unut. O nedir? Sorabilir miyim? F P S F B S F P S var. F B S ne? İşte benim aklım bu kadar. Oo, aha vuramadım. Abi bug'a bak. Bug oldu ya, yemin ederim. Bug bug. Bug da değil. Küfür kes, küfür kes. Vah! <laughs> Kayıyor bir de. Kim yendi? Kim yendi? Ana yenmiş. Bu videoyu da burada bitirelim arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Sizi seviyorum.